Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak tarifiyle geldim. Instagram adresimde sordum sizlere kabak örelim mi diye. Siz de evet dediniz ve şöyle bir güzel bir kabak örelim sizinle. Bunun bir tık büyüğünü öreceğiz arkadaşlar. Ben size mantığını söyleyeceğim. Ondan sonra istediğiniz boyutta örebileceksiniz arkadaşlar. Bu da yine sihirli halkayla başlamalı bir model. İsterseniz bunu öreriz. İsterseniz bundan da öreriz. Ben bunu kadife ipten ördüm arkadaşlar. Şimdi hangi iple ördüğümü de söyleyeceğim. Bu normal koton ip. Gazel Baby Cotton Gold arkadaşlar. Ama kesinlikle reklam değil, yine söylüyorum. Bunu da kadife ipten, siz herhangi bir kadife ipten yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de normal koton ipten de yapabilirsiniz. Ben bunu Himalaya'nın Doping Baby'den yaptım arkadaşlar. Kaç kodunu da söyleyeyim size. 80 368 arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? 80 368 numarasıyla ördüm. Yeşili de şunun ördüm. Minnacık bir yeşil lazım. Aslında daha açık bir yeşil olsaydı daha güzel olacaktı arkadaşlar ama benim elimde daha bir açık yeşilim yokmuş. Varsa ne diyordum da yokmuş arkadaşlar. Ben bu yeşille yaptım. Yine bu da Himalaya arkadaşlar. Hemen kodunu söyleyeyim size, rengine. Yine bu da 80 360 arkadaşlar. Kahvesini de söyleyeyim. Kahvesi de Himalaya Doping Baby. Hemen numarasını söyleyeyim. 80 343 arkadaşlar. Siz dediğim gibi herhangi bir kadife iple ya da koton bir iple örebilirsiniz. Benim gibi kabak seviyorsanız, ben kabak çok seviyorum arkadaşlar. Kabak tokalar, kabak taclar, kabak dekorlar falan ben çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız boy boy yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım isterseniz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kadife iplerinize şöyle yakın arkadaşlar. Çakmakla yakın ki ipiniz dağılmasın. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bunu 10 zincirle yaptım arkadaşlar. 10 zincire yaptım. İsterseniz 10 zincir de yapabilirsiniz. Biz şimdi 16 zincirlik yapacağız. Büyük yapacağız arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Hemen öncelikle ipimi sabitliyorum. Sonra 1, 2, 3, 10, 16 zincir çektim arkadaşlar. Ben biraz büyük bir kabak istiyorum bu sefer. Daha sonra ikinci zincire tekli trabzan yapıyorum ve 16 tane tekli trabzan elde edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. 16 tekli trabzan yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde 16 tane tekli trabzan yapıyorum. Şunu da içeri örüyorum arkadaşlar. Şu şekilde ördüm. 1 2 zincir çektim arkadaşlar. Kafamı doladım, dönüyorum arkadaşlar. Bakın dönme yönüme dikkat edin. Şu şekilde örüyorum ya arkadaşlar. Bu şekilde dönüyorum. Şöyle dönmüyorum yani. Bu şekilde dönüyorum. Siz de öyle dönün arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum ve 16 tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde şimdi ben size göstereceğim. 10 sıra tekli trabzan yapıyoruz. 16 tane tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 10 sıra yapalım ve buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle 10 sıramı ördüm. Nasıl 10 sıra hemen onu da göstereyim size. Arkadaşlar bakın, şu ipiniz sol tarafınızda kalacak yani. O şekilde bu tarafı sayacağız. Bu tarafın yüzünü sayacağız. Hemen sayalım. Bakın şuraları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 arkadaşlar. Bakın bu şekilde 10 tane sıramız var arkadaşlar. Şimdi şu şekilde katlıyorum. Bakın ikiye katlıyorum şu şekilde. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar ne yapacağız. Şu sona bir de şu sıradan şimdi karşılıklı CC yaparak burayı kapatacağız arkadaşlar bu şekilde. Bir karşıdan bir önünüzdekinden alıp CC ile kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde CC yapıp kapatalım şurayı arkadaşlar. Yani dikiyoruz arkadaşlar bu şekilde burayı. Şöyle. Bakın kocaman bir kabak olacak bu. Enli bir kabak <laughs> olacak böyle. Siz daha da küçük yapabilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi 10 zincir çekersiniz. 10 tane trabzan yaparsınız. Tekli trabzan yaparsınız. Yani sayınızı ne kadar küçük yapmak isterseniz o kadar küçültün. Ya da toka yapmak istiyorsanız yine arkadaşlar. Bu kadife bir ip mesela arkadaşlar. Bu taca güzel olur. Mesela taclara şöyle güzel olur bu. Ya da büyükler için lastik tokadaya da güzel olur bu arkadaşlar. Ama siz normal elinize göre ayarlayın boyutunuzu. Yani onu siz ayarlayın arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsanız. Koton ip yapacaksanız eğer, bakın arkadaşlar, koton ipten toka yapacaksanız arkadaşlar bu ölçüde 10 zincir idealdir arkadaşlar. Tığınızda 2 numara yapın. Çok da şık olur arkadaşlar.
Koton ipten yapacaksanız tokayı 10 zincir ideal arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde bitirdim arkadaşlar ve kesiyorum. Şunu şuradan geçiriyorum arkadaşlar. Şu başlarını da yakalım iplerimizi. Şurayı da yakalım arkadaşlar. Dağılmasın. Bununla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi koton iple şu kenarlarını dikeceğiz arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben iğnemi böyle ipime taktım. Bakın. Şöyle takın. Şöyle düğümleyin arkadaşlar. İki kat olarak yapacağız bunu arkadaşlar. Şimdi şunu da şuradan alalım. Bakın şöyle içine alın. Ben şimdi onu da göstereyim diye size. Şöyle bakın, bunu buraya da düğümledim. Hiçbir zaman açılma ihtimali yok arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? İpimi şuradan geçiriyorum. Bakın. Yine arka yüzde işlem yapıyoruz. Bakın dikkat edin buna. Arka yüzde işlem yapıyoruz. Şu ipimi şuradan da geçireceğim yine arkadaşlar arasından. Şu şekilde ipimi de geçirdim arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar şu şurada dursun. Şuralardan bakın nereler olduğunu göstereceğim size. Nerelerden almanız gerektiğini. Burayı artık kapatacağız, ağzını artık. Dikeceğiz bakın. Şöyle bir geçiriyorum bakın. Şunu kessek de iyi olurdu ama ben yün dolduracağım diye kesmedim arkadaşlar. Siz isterseniz kesebilirsiniz. Şöyle bir bakın. Şöyle aralardan geçiyoruz arkadaşlar. Bir daha şöyle yine geçiyorum. Burayı büzeceğiz arkadaşlar. O yüzden geçirin arkadaşlar. Bakın şöyle bakın. Şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bükeceğiz. Bakın gördünüz mü? Ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Dikiyoruz yani. Şöyle hepsini bir alalım arkadaşlar. Şöyle dikmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle de büzeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şöyle büzeceğiz. İçinde doldurunca şuralar güzel duracak arkadaşlar. Şöyle büzün.
Kabağımızın altı oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın. Alt kısmını yani büzüyoruz şöyle. Şimdi şuradan da geçirelim son kez ve çekiyoruz arkadaşlar. Şuraya çekin. Bakın şu şekilde çektik. Şurayı kapatın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi şu elimdeki bunu da düğümleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan herhangi bir yerden geçirin. Bakın. Düğümleyin bunu da buraya. Şimdi içini dolduralım güzel yine arkadaşlar. Şimdi bunu keseceğiz. Daha sonra yine tekrardan dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi içini dolduruyoruz bu şekilde. Bakın. Elinizle kenarlara kenarlara yedirin arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu altını güzel yine açın arkadaşlar. Bakın. Şöyle kenarlara yedirin arkadaşlar, tamam mı? Direkt ortaya koyup kapatmayın yani. Bunda ne kadar çok doldurursanız kabağınız o kadar büyük olacaktır arkadaşlar. Ben bu sefer büyük bir kabak olsun istedim. O yüzden 16 zincir çekip 16 tane tekli trabzan yaptım. Siz ama küçük, daha küçük isterseniz yine dediğim gibi 10 zincir çekip 10 tekli trabzan yapabilirsiniz bunun gibi. Ya da şöyle bunu da yapacağız arkadaşlar isterseniz. İstiyorsanız alta yorum bırakın arkadaşlar. Şimdi bu şekilde içini güzel yine yediriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şöyle. Burası açık kalması önemli değil arkadaşlar. Burayı en son kapatacağız şeyle. Kabağın şeyiyle kapatacağız. Sapıyla arkadaşlar. O yüzden şöyle elinizle elinizle güzel yine yedirin arkadaşlar. En son zaten şöyle şey yapın. Tekrar ipimi takıyorum. Bu ip küçük gelecek buraya arkadaşlar. Biraz ipi büyük kesin arkadaşlar. Çünkü kenarının dilimlerini de yapacağız. O yüzden büyük kesmenizde fayda var arkadaşlar. Şöyle büyük kestim ben arkadaşlar. Uzun kestim. Bakın. Uzun kesim bayağı. Çünkü iki kat yapıyoruz. Şöyle uçlarını birleştiriyoruz. İki kat yapıyoruz arkadaşlar. İpiniz bayağı uzun olsun. Dilimleri de yapacağız arkadaşlar. Bu iple dilim yapacağız arkadaşlar çünkü. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle şuradan geçelim. Bakın şu şekilde geçiyorum. Şu yünü alalım.
İpimi yine bu şekilde ben buraya şey yapacağım. Sabitleyeceğim. Tığım geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu kenarları alacağız. Yani şurada çizgi var ya, bakın arkadaşlar. Çizgileri alacağız arkadaşlar. Yine ağzını kapatıyoruz bu şekilde. Kapatın arkadaşlar ağzını. Bakın. Şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar tamamen. Yine sıkacağız arkadaşlar ağzını. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Bu şekilde bütün sıraları yapacağız. Evet, bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Şurası son. Şimdi biraz daha içine dolduracağım ben. Biraz daha içine yün dolduracağım. Şu şekilde. Kadife ip arkadaşlar aldıkça alır yani ne kadar istiyorsanız o kadar doldurun içini güzel yine arkadaşlar. Sonra ipimizi çekelim arkadaşlar. Şu şekilde çekelim ipimizi. Bakın. İpimizi çektik arkadaşlar. Çekmeye devam edeceğiz. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Şurayı da kapatın. Şöyle çekin. İki kat olduğu için ipimiz arkadaşlar. Şunu tek çekin, onu tek çekin. Tamamen kapatın ağzını arkadaşlar. Bakın. Bakın kapattım. Gördünüz mü? Şimdi şuradan düğüm atalım arkadaşlar. Karşı taraftan bir düğüm atıyoruz buraya. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar. Daha sonra bakın. Burayı kapatacağız arkadaşlar zaten şeyimizle beraber. Şöyle elinizle biraz mandalin gibi olmadım arkadaşlar. <laughs> Şimdi elin şuradan takıyoruz arkadaşlar iğnemizi. Buradan bu taraftan çıkıyoruz arkadaşlar.
Bakın şimdi. Şimdi dilimleri yapacağız arkadaşlar. Şurası bir dilim. Şu çizgiler arkadaşlar, şu çizgiler tek tek kalacak. Şu çizgiler. Bakın şu çizgilere dikkat edin. Sonra şuradan takıyorum yine iğneme geçiriyorum. Şimdi burası önemli olan arkadaşlar, burada burayı çekmek. Kuvvetli bir çekeceksiniz yani şöyle bakın. Burayı hiç bırakmayacaksınız. Daha sonra yine şuraya araya geçiriyorum. Bakın. Dilimim nasıl güzel oldu. İsterseniz daha geniş dilimler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle sık dilim seviyorum arkadaşlar. Siz geniş de yapabilirsiniz. Yine şöyle bakın. Şu çizgiler dikkat edin. Bakın arkadaşlar, getirin göstereyim tekrar. Şu çizgiler dilimlerin şuralara araları olacak arkadaşlar. Şurası üstte kalacak. Şuralar araları. Şöyle yine alttan giriyorum. Yine arkadaşlar bunu çekiyorum arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Ara dilimlerini de gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde dilimlerinizi yapın arkadaşlar. Bakın. İpinizi uzun bırakın dememin nedeni buydu arkadaşlar. Çünkü ipi çekiyoruz. Evet işte bakın. Dilimlerimiz oluyor arkadaşlar. Biraz daha büyük bırakmam lazımmış ipi. Ben geri kalan dilimlerimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın benim ipim bir dilime yetmedi. Onu nasıl yapıyorum onu da göstereyim. Onu düğümledim oraya ipimi. İçeriden düğümledim yine bakın arkadaşlar. Çünkü yetmedi benim ipim. Demek istediğim buydu arkadaşlar. İpinizi bayağı uzun bırakın yani. Hani benim gibi ipiniz yetmezse de şöyle bir düğümleyin. Yine arkadaşlar. Son bir düğüm şeyim kaldı benim. Bakın son bir dilimim kaldı. Onu da şuradan gireceğim ben. Şimdi şöyle gireceğim arkadaşlar. Şuradan da şuradan gireceğim yine arkadaşlar. Bunu açılmaması için bakın. Şöyle siz de bir yere düğümleyin bunu arkadaşlar ki diğeri açılmasın. O yüzden ipinizi çok uzun bırakın arkadaşlar. Benim gibi uğraşmayın böyle.
Yine şuradan bir yere düğümledim bakın. Çünkü burayı artık şey yapacağım ya arkadaşlar. Kahve sap yapacağız ya, o yüzden çok gözükmeyecek burası. Sonra şuradan yine giriyorum. Bakın burayı yine çekiyorum arkadaşlar. Dur. Şöyle giriyorum. Çizgimi kaçırmayalım. Bakın şu arada kalacak arkadaşlar. Şu ortaya geçiriyorum ve çekiyorum arkadaşlar. İşte bu kadar. Bakın. Şimdi bunu da buradan düğümleyeceğim yine. Şuradan geçiriyorum. Herhangi bir yerden geçirin arkadaşlar. Siz de benim gibi. Şöyle geçirin arkadaşlar. Düğümleyin orayı. En son silikonlayacağız orayı. Evet arkadaşlar, kabağımızın alt kısmı hazır. Bakın. Kocaman bir kabak olmadı mı? Bir buna bakın, bir buna. <laughs> Şimdi arkadaşlar sapını yapalım. Sapını nasıl yapıyorum hemen onu söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi sap kısmına geçelim. Şimdi sapımızda da arkadaşlar önce sabitliyorum ipimi. Daha sonra 1, 2 ve 3 zincir çektim arkadaşlar. İkincinin içine bakın biri atlıyorum, biri atlıyorum. İkincinin içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. Bakın 6 tane yaptım. Şimdi ikinci sıraya geçtim arkadaşlar. İkinci sırada da yine 6 yapıyorum. 1, Evet arkadaşlar 6, ikinci sırayı da 6 yaptım. Şimdi 3 ve 4. sıraları da 6 yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım ve buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar 3 ve 4. sırayı da yine 6 yaptım. Şimdi 5. sırada hepsine çift batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, bir tek, bir çift yapıyorum. 6 kere tekrar ediyorum bu işlemi. 18 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Sıra sonunda 18 sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın bitti. Sıramız bitti. Şöyle bunu böyle monte edeceğiz. Bakın. Bu daha iyi oldu buna. Bir tık daha büyük yaptım arkadaşlar. Çünkü daha güzel dursun diye. Şimdi şuradan da şunu CC yaptım. Ve kestim arkadaşlar. İpimi de kestim. Şuradan içeri alıyorum. Şöyle içine tepin arkadaşlar bunu. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi oraya monte edeceğiz zaten. İplerimi yakıp bırakıyorum ben arkadaşlar. Siz de yakın bırakın. Çünkü unutmayın, dağılabilir. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu sefer yaprağı da yapacağım şimdi ben size arkadaşlar. Ama yaprak ben eklemeyi düşünmüyorum da. Bakacağız şimdi. Nasıl güzel durur mu diye. Size ben yaprağı öğreteceğim ama. Şöyle evet, elinizle yapıştırın. Bakın. Kabağımız hazır arkadaşlar. Kocaman bir kabak oldu. Şimdi arkadaşlar yaprağını da yapalım. Yaprağını da nasıl yapıyoruz? Hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Yeşil ipimi öncelikle sabitliyorum arkadaşlar. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 zincir çektim arkadaşlar. Bakın 7 zincir çektim. İkinci zincire bir tane tek yapıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Üçüncü zincire ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Bakın üçüncü zincire ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha şey yapıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. Yanına dördüncüye. Daha sonra arkadaşlar bir tane tekli trabzan, bir tane sık iğne. Bakın. En sonuncu şuraya bakın. En sonuncuya. Şu en sonuncusuna 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 arkadaşlar bakın. Daha sonra yanına yine şeyle başlayacağız. Tekli trabzanla başlayacağız arkadaşlar. Şöyle yanına tekli trabzanla başlayacağız. Şu taraf. Orayı iyi ayarlayalım. Heh. Bir tane tekli trabzan. Yanına ikili trabzan. Onun yanına da ikili trabzan arkadaşlar hemen. Şu ipi de içinde yürütebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yürütmeyebilirsiniz. İkili trabzan yapıyorum. Yine yanına bir tane tekli trabzan yapacağım.
Şu şekilde bakın. Bir tane de tek, bir tane de sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Daha sonra da şuraya en sonuncunun başına, yani ilkin başına CC yapıyorum şu şekilde. Bitti arkadaşlar bakın. Yaprağımız hazır. Şimdi şunu da şuradan alalım arkadaşlar. Yapıştıracağım onu da oraya. Şöyle temiz yapalım. Şunun içinden alalım arkadaşlar şöyle. Heh. Şunu da kesin. Şimdi şurayı bir alalım öncelikle arkadaşlar. Şurayı bir yakalım. Şimdi arkadaşlar bunun neresini kullanacağız? Hemen onu da göstereyim. Şu üçlü yaptık ya arkadaşlar. Orası tepesi. Şuraya koyacağız arkadaşlar. Bakayım ben şuraya koymayı düşünüyorum. Şuraya koyacağım. Şöyle. Birazcık da şuna sıkalım. Şöyle bakın. Çıkmış mıyım kadrajdan? Heh. Şöyle sıktık arkadaşlar. Ve şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar bakın. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şurası tüyü kalmış da onu şuraya içine yedireceğim arkadaşlar. Heh. Bakın. Kabağımız hazır bu şekilde arkadaşlar. Biri küçük, biri büyük arkadaşlar. Bu da ortanca arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bunun modeli daha farklı. Şöyle kabağımız hazır arkadaşlar. Kabağımızı beğendiyseniz arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Nasıl yapılacağını öğrendiyseniz boy boy kabak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kabağımızı beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Birbirinize de gönderin arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir başka videoyu siz seçin diyeceğim ama seçildi arkadaşlar diğer video. O da çiçekli şıngırak gelecek arkadaşlar. Onu bekleyen çok arkadaş var. O videomuzda çok yakında yayında olacak arkadaşlar. Bu aralar siparişler çok olduğu için biliyorsunuz ki tek çalışıyorum. Hepsine yetişmeye çalışıyorum. Bir yandan mini kurabiye, bir yandan ev işleri oluyor. Bir yandan da siparişler olunca arkadaşlar videolar biraz gecikiyor arkadaşlar. O yüzden affınıza sığınıyorum. Yavaş yavaş geliyor. Beklemede kalın. Diğer videolarımdaki oyuncakları da örerseniz, beni etiketlerseniz sevinirim. Bir de Instagram adresimden beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar.